Cumhuriyet Halk Partisi'ne istifa edeceğine yönelik böyle bir iddia da var. Bununla ilgili size gelen herhangi bir istifa ya da bu konuyla ilgili herhangi bir şey var mı başkanım?
Ben bugüne kadar şu an yaptığımız basın toplantısına göre konuşuyorum. Bu dakikaya kadar bir tane istifa olmadığını resmi rakamlarla size söyleyebilirim.
Hı hı.
Peki bundan sonra olacak mı diye sorarsanız olacağına da inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Cumhuriyet Halk Partili olmak demek bir memleket ve millet için bedel ödemek demektir. Niye? Zamanında bu insanlar AK Parti'ye gidebilirdi, iktidarın nimetlerinden yararlanabilirdi ve bu insanlar tarafından da cezalandırılıp çocukların işe alınmama durumu olmazdı. Çoktan işe başlamış olurlardı. Cumhuriyet Halk Partili üyeler, Cumhuriyet Halk Partili olanlar benim çocuğum işe girecek diye parti üyesi olmaz. Bak özellikle bunu söylüyorum. Üyelikten bahsediyorum. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili çocuğu işe giriyor diye partisinden istifa etmez. Bizim partimizin yaşayış felsefesine aykırı, partili olma felsefesine aykırı. Şu olur mu insanlıktır? Şu olur mu? İl yöneticisidir, ilçe yöneticisidir, delegedir. Bir kızgınlığı denk gelmiştir. Görevinden istifa edebilir, protesto yapabilir. Ki bu böyle bir şey yok. Ama üyeliğinden istifa etmez. Neden etmez? Çünkü Cumhuriyet Halk Partililerin birinci görevi bu mevcut iktidardan kurtulmak, ülkeyi daha düzgün ve refah içerisinde yaşanılır bir hükümetin kurulmasını sağlamaktır. Bu yüzden Cumhuriyet Halk Partili olmuşlardır. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı laik insanlardan oluşan bir üye topluluğumuz var. Böyle basit sebeplerden üyelikten istifa etmezler. Bunu kesinlikle olmayacağını adım gibi biliyorum. Partisinden istifa eden, içi alımıyla ilgili partisinden istifa eden kişi zaten Cumhuriyet Halk Partili değildir. Demek ki işe girmek için Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmiş, üye olmuş naylon üyedir. Onun da eğer velev ki ilerleyen günlerde istifası olursa Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir şekilde zarar vermez. Cumhuriyet Halk Partisi'ni aşağı düşürmez. Tam tersine iş nedeniyle gelen insanlar menfaatçi insanlar anlamına gelir. Bizim ilkesel yürüyüşümüze terstir. Nasıl bir ağaç budandıkça daha da gürleşir ve büyür, o zaman biz bu istifalardan daha güçlü çıkarız. Ama ben yine söylüyorum, bu cümlelerim cımbızlanıp içerisinden farklı başlıklar atılmasın. Cumhuriyet Halk Partili hiçbir insanın, üyenin istifa edeceğine inanmıyorum. Bu ana kadar etmediği gibi.
Peki Merkez İlçe Başkanı olarak kendi gençlik tabanınızdan işe girmesini istemez miydiniz? Bu kadar çalışmış.
Zonguldak Merkez İlçe Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Merkez İlçe Başkanı olarak benim gençlikten işe girme noktasında çok isteğim olur.
İşsiz gençlerin.
Ama demin de söyledim, siyaseten belediye başkanımız, siyasi partiler tarihinde belki ilk Partilerden yani örgütlerden liste almadı. Kendisi denklemleri ve liyakati hesap ederek bir işçi alımı yapacak. Bu CV'lere bakarak alacak. Bunun içerisinden gençlik kollarına bizim çalışmış arkadaşlarımız da çıkabilir isimleri. Bu daha şu an belli değil listeyi bilmediğimiz için. Çıkarsa da sevinirim. Güzel olur. Çünkü niye? Bizim gençlik kollarımızın tamamının işsiz, baba harçlığına muhtaç insanlardan olduğunu biliyorum. O yüzden oradan eğer liyakat esasına göre CV'leri verdi, belediye başkanımız bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini, kaç tanesini alabilirse, almışsa hak ettiğinden dolayı çok